Kızıl Roleplay'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni mesleğimizi tanıtacağız. Arkadaşlar mesleğimiz ETS2 konseptiyle ilerleyecek. Mesleğimizde arkadaşlar birçok detay bulunuyor. Bu videoda hepsini sizlere açıklayacağım ve artık bu videoyu izledikten sonra mesleği çatır çatır yapmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Zaten arkamda görmüş olduğunuz gibi yeni tırımız mevcut arkadaşlar. Bununla yapacaksınız ve ileride bir tır daha gelecek, bilginiz olsun şimdiden. O zaman arkadaşlar uzatmadan devam edelim hızlıca. Videomuz uzun olacak arkadaşlar diğer sistem tanıtım videolarımıza göre. O yüzden hemen hızlıca geçelim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Öncelikle tırcılık yazdınız. Buradan arkadaşlar önünüze 7 tane rota çıktı. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Buradaki arkadaşlar rotalar şu özellikle 6 ve 7. rota eğer ki siz illegal birlikteyseniz görünür. Yani illegal birlikte değilseniz siz de bu şekilde görünecektir. Bilginiz olsun. Şimdi burada arkadaşlar 5 adet rota görüyorsunuz. 5 adet rotadan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Herhangi bir kısıtlama yok. Tabi burada mesafelerine göre ücretlendirmeler var. Ücretler zaten gördüğünüz gibi Kızıl Roleplay tarihindeki en sağlam paralar zaten. Bunu anlatmaya gerek yok. Tabi bu paraların neden böyle olduğunu da hemen sizlere açıklayayım. Şimdi baktığınız zaman burada sadece mesleğin gidip bırakma parasını sizlere vermiyoruz zamanınızı çalmak olmasın diye. Hem mesleğe gidiyorsunuz, yükünüzü bırakıyorsunuz. Bir de bunun dönmesi var aynı şekilde. Bu dönme kısmını da sizlere biz vermiş oluyoruz. Yani bu durumda gidişinizde gelişinizde meslek tarafından verilmiş oluyor ve gayet de cazip oluyor. Şimdi burada öncelikle buradan arkadaşlar bunların hepsi legaldir ve herhangi bir riski bulunmamaktadır. Normal gidiyorsunuz, bırakıyorsunuz gibi. Şimdi onun haricinde arkadaşlar burada illegal rotalara gelecek olursak burada farkındaysanız sadece size verdiği şey para değil. Şurada scroll'u biraz sağa çektiğinizde bunu zaten görebilirsiniz. Paranın yanında size BP veriyor. BP'yi zaten biliyorsunuz. BP birlik puan anlamına gelir. Yani birliğinize puan kazandırabilirsiniz. Hem meslek yaparsınız, hem para kazanırsınız, hem de birliğinize puan kazandırabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlarda şöyle bir dezavantajınız var bu arada. Bunu da bildireyim size. Bu rotaları seçtiğinizde İM ve jandarmaya bildirim gider. Bilginiz olsun. Ona göre yakalanma riskiniz bulunuyor. Bu yüzden şu iki rotaya illegal oyuncularımızın dikkat etmesini şimdiden bildiriyorum ki herhangi bir problem yaşamasınlar. Şimdi şuradan hemen bu rotayı seçiyorum. Şu şekilde geri geri gelmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü dorseyi aldığınızda tırın yönü nereye bakıyorsa dorse de oraya gelecektir. Bu şekilde dorsemi aldım. Şimdi mesleği iptal etmek istiyorum. Acil bir işim çıktı. Araçtan inmeniz yeterli olacaktır. Bilginiz olsun.
Şimdi tekrar şöyle bir tırcılık yazalım. Şöyle geldiğinizde bu sefer ikinci rotayı alalım. Aldım. Bu sefer ters bir şekilde dorseyi alacağım. Yani şu şekilde alacağım. Dorseyi bu şekilde alırsam da benim için bir dönme zorluğu. Evet, şimdi dorsenizi aldığınızı varsayıyorum ve nereye götüreceğiniz hakkında bir fikriniz yok. Zaten burada size ne yapacağınızı da söylüyor. Komutuna kadar her şeyini söylüyor. Burada bakın T yazan yere gitmeniz gerekiyor. Şimdi şu anda biz buradayız ve rotamız burası. Buradaki güzel yanı da, bunu giderken anlatayım isterseniz size. Buradaki güzel yanı da size şu checkpoint'ten gidin, buradan gidin, buradan gelin diye bir sınırlama yapmıyoruz. İstediğiniz yerden gidebilirsiniz. Mesela şu anda buradan gidebilirim. İstediğim yerden gidebilirim. Amacım sadece oradaki rotaya ulaşmak. Şu anda bu arada ben test sunucusundayım. Yani bu sistemlerin eski olması sizleri yanıltmasın. Galeri sistemi gibi mesela. Şuradan mesela çok da non-RP driving yapmadan yolumuza devam edelim. Şöyle geçeceğim. Ve şuradan bağlanmaya çalışacağım açıkçası. Tamam. Şu anda yolumuza bağlandık ve bundan sonrası artık dümdüz bir yol. Şimdi burada yine sizlere söylemem gereken detayları belirteyim. Şimdi önemli noktalar illegaller için dediğim gibi illegal rotaların kullanımında sizlerden bir takım risk almanız istenecek. Yani polise bildirim gidecek. Bunu göze alarak bu mesleği yaptığınızı lütfen unutmayın. O yüzden üzerinize silah veya illegal madde bulunduruyorsanız İYAM veya jandarma tarafından tutuklanacaksınız. Bunu şimdiden ben size belirteyim. Bu yüzden en azından mesleği yaparken siz yakalanırsanız, yani illegal bir madde yokken yakalanırsanız en azından para cezası yersiniz ve yolunuza devam edersiniz. Ama diğer türlü tutuklamaya kadar gidiyor, bilginiz olsun. Şimdi tırlarda dediğim gibi bu şekilde FPS'inizi kesinlikle ve kesinlikle 1 FPS dahi düşürmeyecek bir mod yapıldı. Bu modda da arkadaşlar sorunsuz bir şekilde hiç kapatma gereksinimi duymadan oynayabilirsiniz. Burada zaten videonun en başında dediğim gibi ETS2 konseptiyle bu sistemi yaptık. 7 adet rota var. Tabii ki de bu rotalar zamanla artacak, zamanla fazlalaşacak. Hatta şirket açma gibi, lojistik şirketi, tır şirketi açma gibi detaylandırmalar da elbette gelecek. Şimdi <clears throat> burada şu düz yola çıkınca bir komut yazacağım çarpmamak için. Mesela şurada tırcılık durum yazdığınızda, pardon, tır durum yazdığınızda Size kaç kez tır seferi yaptığınızı gösterecek. Tabii şu anda hiç tır seferi yapmadığım için sizlerle beraber deniyorum. İlk seferimi yapıyorum ben de. Şu şekilde buradan da biraz hızlı geçerseniz iyi olur. Çünkü bakın süre bu şekilde kısa. <clears throat> Buradan toplamda kaç sefer yaptığınızı görebilirsiniz ki ileride bu mesleğe level sistemi de dahil olacaktır. Şöyle eğer ki slash radarı binde atarsanız benim gibi çok rahat açıp kapatma yapabilirsiniz. Bu da size kolaylık sağlar. Şuradan ters şeritteki arabalara dikkat ederek kesinlikle kaza yapmamanız gerekiyor. Çünkü bunda yapmış olduğunuz kaza trolling olarak da sayılabilir. Çünkü kimse sizin meslek yapıp yapmadığınızı bilemez. <clears throat> Ve bunu görmek için herhangi bir yetkide, herhangi bir komut da yok. Bu yüzden yanlış anlaşılıp trollingden hakkınızda şikayet açılabilir. Dikkat etmenizde kesinlikle ve kesinlikle fayda olduğunu düşünüyorum. Aksi halde çok basit bir çarpma yüzünden 4000 dakika gibi, 5000 dakika gibi çok ciddi süreler kalıcı veya süreli şekilde jail cezası alabilirsiniz. Çok önemli detaylar bunlar arkadaşlar. Bu yüzden dikkat etmelisiniz. Ve şunu da belirteyim. Bu yollar üzerinde kesinlikle Mobese gibi sizlerden para kesecek herhangi bir şey yok. Bilginiz olsun. Gönül rahatlığıyla bu rotaları kullanabilirsiniz. Tabii şehir içinden kestirme olacağını düşünen arkadaşlar için yapabileceğimiz bir şey yok. Yani herhangi bir Mobese yakalanmaları durumunda da zaten diyeceğimiz de bir şey olmuyor. Bu yüzden şehir içinde çok kullanmamanızda fayda var. Zaten zamanla yeni yeni rotalarını siz arkadaşlarınızla bu mesleği yaparken elbet ki zaten öğreneceksiniz. Artık bir kalıp haline gelecek zaten o. Güzel şeyler olacak. Düşünsenize şöyle mesela bir birliğiniz var 20 kişi. 20 kişi aynı anda hem müzik açmışsınız hem de tırla şey yapıyorsunuz. Buraya geldiğinizde bakın şurada zaten gördünüz. Buraya yük teslim yazdığınızda yükümüzü teslim ettik. Dorsemizi verdik ve 3600 lirada para aldık. Şu anda dönüyoruz. Şu an için araçtan inseniz de inmeseniz de herhangi bir sakıncası olmaz. Bilginiz olsun. Yine eğer ki unuttuğum bir şey varsa şuradan bir tır durumu yazalım. Bakın sıfırdı, şu anda 1 oldu. Yani ilk seferimi de sizlerle yapmış oldum. Yine unuttuğum bir şey varsa videonun açıklama kısmına zaten eklerim ya da yorum olarak başa tutturulmuş olarak eklerim. Dediğim gibi seviye sistemimiz aktif olacak çok kısa sürede. Şu anda kaç sefer yaptığınızın kaydı tutuluyor. Bu yüzden gönül rahatlığıyla da yapabilirsiniz. <clears throat> Bu şekilde bu tırları da galeriden satın alabilirsiniz. Fakat galerilerde stok olduğunu unutmayın ve elinizi biraz çabuk tutarsanız sizin için avantajlı olacaktır. Çünkü bu tırların kiralama işlemleri de oyuncularımız tarafından yapılabilir. Evet, videoyu beğendiyseniz eğer ki like atmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Sistemi beğenip beğenmediğinizde yorumlarda eğer ki bizlere belirtirseniz biz de sizin hoşunuza gidip gitmediğine göre yeni yeni sistemler, meslekler yapabiliriz. Lütfen beğenip beğenmediğiniz ya da önerilerinizi yazarsanız biz de bunların hepsini teker teker okuyup bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Abone değilseniz zaten abone olmayı da lütfen unutmayın. Kanalımız düzenli olarak video geliyor. YouTube'da çok aktifiz, Twitch'te olduğu gibi. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Hepinize de iyi roller dilerim. Şimdiden kolay gelsin mesleği yapacaklar için.